Merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok uzun zamandır çekmeyi planladığım ama bir türlü çekemediğim Project Pan videomun devamıyla karşınızdayım. Makyajım nasıl olmuş? Evet, hızlı bir giriş yapalım şöyle hemen. Bu gördüğünüz tepsi, masada tepsi vardı. Toparlarken ona koydum. Hemen başlayalım. Bu bir yüz yıkama jeli değil, miseler su formunda bir şey biter demiştim. Zaten bir ay değil, 2 ay sonra çekince videoyu bitti. Bir tane kutumuz bu olacak. Project Pan'a yeni eklediğim ürünler var. Yani kullanmaya başladığım ama işte sizin bilmediğiniz. Bir de kullanmayıp yerine başka bir şey kullanıp bitirdiğim ürünler. Öyle, öyle de bir insan. Evet, devam edelim. Bu yüz yıkama jeli. Bunu sadece sabahları kullanıyorum demiştim. Şu olduğu için, bunu daha çok kullandığım için çok fırsat olmadı ve bitmedi haliyle. Ama bitmesi yakındır. Çok sevdiğim, çok temiz bir ürün. Çok severek kullanıyorum. Bunun kadar temiz yıkamıyor. Bunu makyajımı çıkarırken kullanıyorum. Bunu da sabah uyandığımda kullanıyorum. Böyle bunu bir tane kutumuza atıyoruz. Çok az kaldı. Bunu hep böyle lavaboda böyle koya koya kullandım ama bence yeter daha. Çok az kalmış. Artık bunu bir şey yapalım. Bitenlere gönderelim. Bunu kullanmaya devam edeceğiz. Şuralarda bunların ekran fotosunu alıp karşılaştırma yapalım mı? Öyle yapanlar da var. Tamam. Oldu. Kullanmaya devam ediyoruz. Gelelim toniğimize. Toniğimiz de bayağı yukarılardaydı. Ha, şurada bir izi kalmış. 2 ayda güzel kullandım. Bir de önceden toniği çok az döküyordum ben. Şimdi daha çok iyice yüz silme mendilini ıslatıyorum ve gözeneklerimin yoğunlukta olduğu yerlerde bekletiyorum. Daha iyi oluyor yani. Böyle ama tabii şuralarda kalıntılar oluşmaya başlamış. Artık bitirsem iyi olacak. Yanlışlıkla bir tane de koyuyorum. Göz makyajı temizleme suyu. Bunu neredeyse hiç kullanmamışım. İşaretlemede. Ha, evet, şurada çok az böyle minicik inmiş. Belki bir kere kullanmışımdır bunu.
Kullanmaya devam. Çünkü neden? Çünkü maskaramı değiştirdim. Bunu kullanmama gerek kalmadı. Bunu çünkü videoda şey diyordum sanırım. Maskaram suya dayanıklı olduğu için çıkmıyor diyordum. Nerede o maskarayı getirmiş miyim? Suya dayanıklı olan. Evet, getirmişim. Sanırım buydu. Yok, pardon, pardon, pardon. <clears throat> Asıl Project Pan'da olan maskaram buydu o zaman. Evet. Ve bu kuruduğu için bunu çıkardım ben. Bir de kahverengi maskara almak istiyordum hep. Çok doğaçlama ilerliyoruz. Ve o kahverengi maskarayı Light'ın böyle bir maskarasını aldığım için şu anda gözlerimde olan nasıl göreceksiniz ki? <laughs> Neyse. Bu işte bilmediğim nasıl belli oluyor. Bunu kullandığım için bunu çok kullanmadım ki zaten içi dolu gibi ağır olsa da kurudu. Bu maskaraların böyle bir handikapı var. Kardeşim söyleyince ayıktım. Ben hep bittiğini sanırdım ve hızlı bitiyor diyordum. Oysa bu kuruyormuş. Neyse, bunu da bitenlere gönderiyoruz böylece. Bunu kullanıyorum. Ve siyah maskara olarak da arada kullanmak istersem size diğer videoda bahsettiğim bu Farmasi'nin maskarasını koyacağım yerine. Bu da büyük ihtimalle bitmek üzere çünkü az renk veriyor. Bakalım. Diğer videoda bunu artık atılacaklara koyarız muhtemelen. Bu ikisiyle devam ediyoruz. Bu arada bu ben çok beğendim yani. Kahverengi maskara gözlerimin, yani kaşım siyah olduğu için bakışlarımın sertliğini kırıyor. O yüzden sevdim bunu. Evet. Ürünlerimizi tepsimize koyuyoruz. Buna devam. Karışmasın. Sonra koysak. Şöyle de bir exfoliation, exfoliating, her neyse siz anladınız. Kimyasal tonik gibi bir şey. Çok az kullanmışım çünkü kullanmadım arkadaşlar. Bunu bir kullanalım mı? Ama bak bu kullanılsa bile yoğun bir yapısı olduğu için mi bilmiyorum. Ay evet, kullansam iyi olur. Yani tam çektiğimde bile çok az ilerliyor. Koyu bir yapısı var. Oysa çok gitmesi gerekiyor. Neyse, bunu yoğun bir şekilde kullanalım bu aralar. Onda hiçbir ilerleme yok. Yani her şeyi de bitirmiyoruz. Gelelim bu iş kremimize. The Purist'in kardeşimin bana verdiği. Yani bu çok koyu arkadaşlar. <laughs> Ben bunu kullandığımda 2 ton ten rengim koyulaşıyor. Şöyle bir size de göstereyim.
Bir de çok yağlı ve kalın bir yapısı var. O yüzden ben bunu kullanmamaya karar verdim. Şimdi iyi. Biraz daha koyulaşacak. O yüzden bunu atacağım. Yani yapacak bir şey yok. Atacaklara gitti. Evet, güneş kremimiz. Gelelim cilt ürünümüze. Birazdan onu tekrar gösteririm size. Elim kirlendi. Peçete de almamışım yanıma. Kalkmak da istemiyorum. Bu ten ürünümüz. Bundan bahsetmiştim. Şu konuya gelelim önce. Bunu da bir sürelim de öyle gelelim. Bak, bu benim yüzüme olan. Bu da güneş kremim ürünü. Buradaki farkı görüyor musunuz? Kaç ton fark var? Neyse. Canım BB kremim. Bu nemlendirici. Diğer videoda şey diyordum. İkisinden biri kötü, yanlış bir tercih ama diyordum. Yanlış tercih olan bu nemlendiriciymiş. Silgi gibi soyuluyor yüzümde. O yüzden bunu böyle kış dönemlerinde kollarıma falan kullanıyorum. Çünkü kış değil, olduğumuz mevsimde, sonbaharda. Çünkü çok kaşınıyor benim kollarım. Bu şekilde bitireceğim. Vücut nemlendiricisi gibi. Yapacak bir şey yok. İyi de geliyor bazen. Evet, detay bilgi. Bu arada nemlendiricinin bunu kullanıp bitirdim. Bahsettiğim bu sizin görmediğiniz ama benim kullanıp bitirdim dediğim ürünüm. Neydi bu? Pure Beauty'nin yine su bazlı nemlendiricisi, puding krem diye geçiyor. Ben bunu çok seviyorum ya. Bitmiş hali. Böyle kenarlarına dışarı doğru olduğuna bakmayın. İçi düzleniyor. <laughs> Bu bir aldatmaca. Bir su bazlı olduğu için çok hızlı tükeniyor. Ben bunu okulda unutmuştum. Sonra bir ara gördüm. Dedim ki herhalde başkasının da var. Böyle orada kullanıyor. Sonra bana dediler ki hocam bu senin galiba, ben de aldım. Hatta bu yapıştırıcılar da içinden çıkıyordu. İlk aldığında bunu kişiselleştiriyormuş gibi yapıştırıyordum. Aa dedim ama dedim o da aynı kutudan çıktığı için onlar da demek ki yapıştırmış. Evet, öyle de iyi niyetli bir insanım. Hatta bunun bir kısmını da buraya yapıştırdım. Çok tatlı değiller mi? Kalem yine de tam oldu. Evet, bu bitti. Ben bunu çok seviyorum. Baktım da şeyde yoktu. Watsons'larda satılıyor bu marka, biliyorsunuz. Kesin biliyorsunuzdur.
Yoktu. İnternetten getirelim dedi. Bana da acil nemlendirici lazım olduğu için bunu almadım. Yerine Noruderm'in şöyle bir şey aldım. Ve bunu hiç bilmediğim için oradaki hanımefendiye dedim ki daha önce bunu kullanmış biri olaraktan bunu kullansam çok pişman olur muyum aldığıma? Olmazsınız, o da iyi falan dedi ama yok arkadaşlar, bu buna yakın. Yağ bazlı, kalın yapılı, diğeriyle arasında uçurumlar var. Ama ben bunu niye aldım? Ucuz diye aldım. Diğerini internetten alıp gelene kadar bunu kullanayım en azından dedim ama yani 200 lira 200 lira boşa gitti yani. 300'den 200'e düşmüş. Yok. Ya 800'den 200'e düşmüş ama 800 lira bu olabilir mi? Markayı kötülemiyorum. Marka canım. Sadece 800 lira yüksek bir fiyat. Değil mi? Bu orta düzey bir fiyat bandında olan bir marka. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Ne kadar uzattım ya. Yeni nemlendiricimiz bu arkadaşlar. Bunu da koluma, bacağıma, vücuduma her yerde kullanıp bitireceğim. Yapacak bir şey yok. Şimdi gelelim buna. Canım benim. Şu emilmesine bakar mısınız ya? Kendi duruşu falan. Çok güzel. İlk aldığımda daha çok beğeniyordum. Belki de açık kaldığı için sonradan bir kötü oldu. Böyle bayılmıştım buna. Hatta ben uzun yıllar bunu kullanan bir insanım. Bunu herkesin ne kadar beğendiğini, popüler bir ürün olduğunu biliyorsunuz. Bunun yapısı değişti ve ben eskisi kadar beğenmeyi bıraktım. İlk formülasyonu eski ambalajındaydı. Farklılık olsun diye bunu almıştım. Çok beğenmiştim. Gerçekten bebeksi diyor ya, bebeksiliğin hakkını veriyor. Şu nemlendiriciyle daha kötü oluyormuş. Bunu kullanmıyorum artık. Şimdi bununla olan sorunumuz da nemlendirici bence iyi olmadığı için bu yüzümde eskisi kadar iyi durmuyor. Böyle hafif hafif dolma yaptığını, çizgilendiğini vesaire görüyorum. Ama yine de seviyorum. Biter demiştim büyük ihtimalle ama bitmedi. Oysa bayağı uzun süre iyi, yani böyle her gün makyaj yaparak çıktım dışarıya. <laughs> Bayağı iyiydi. Bunu kullanmaya devam. Muhtemelen biter. Bitmese de olur. Her şeyi aynı anda alamıyoruz. Geri gönderelim. Bir ara bunu da Project Pan'a koyup, hatta bu bitince bunu koyalım. Bitsin. Nerede kalmıştık? Çok uzatıyorum bugün ya. Kaş ürününe geçelim. Kullanma süresiyle. Demiştim ki ben bunu kullanıp biraz daha çöpe atacağım. Evet, çok kullanmadan da attım sonrasında. Aslında hiç almak istemiyordum. Boykot bir ürün olduğu için aldım. Bir gaflete düştüm.
Ne diyelim, çocuklar bizi affedin. Tabii böyle deyince de affedilmiyor ama elimden geldiğince dikkat etmek istiyorum. Ediyorum da. Ama arada birkaç kaçırmak oluyor. Ama boykot olmayan da cidden aradım ve bulamadım. Ve çok zorlandığım bir süreçte bunu aldım. Yani bu gitti. Atılanlara bitmese de atılan iki ürünümüz oldu bu arada. Ve biten de kaç ürünümüz olmuş? 4. Evet, 4 ürün. Buna geçiyoruz. Bu kullandığım ürün aslında. Project Pan olarak düşünmüyorum bunu. Başka da yerine kullandığım bir şey yok ama Like'da da beğenilen kaş sabitleme jeli vardı galiba. Onu da düşünüyorum. Ona bugün rastladım. Evet, bizim kontür ürünümüz ve neyimiz? Allığımız. Bakın. Güzel. Beğeniyorum ben bunları zaten. Ama bitmedi. Demek ki çok kullanmamışım. Bir de günlük makyajımda çok kullanmıyorum bunları. Hem kalıcı değil hem de o kadar zamanım olmuyordu. Şimdi olur ama. Sebebi işten ayrıldım. <laughs> Bol bol vaktim oldu yani bunları kullanmaya. Bu arada şimdi iyice çıkardıktan sonra kapattım. Ne kadar kaldığını görelim diye. Daha çok, daha az. Bunlar biter. Çünkü bu aralar heveslendiğim bir allık var. Pastelin 44 numarası. Yakınlarda mı? Yakınlarda. Normalde makyaj çantam. Şunu tekrar bir hevesleniyorum. Herhalde mevsim <laughs> değildi de. Bu tonlar daha çok hoşuma gidiyor. Bu aslında eski Project Pan'larda olan bir şeydi. Biraz kullanıp atacağım. Temiz değil demiştim. Yanmamış muhtemelen. Bakıyorum. Çok da kötü görünmüyor. Belki bunlardan sonra bunu koyarız. Ama bunlar devam ediyor. Demek ki pembe tonlarla makyaj yapmaya devam edeceğiz. Gelelim ne kaldı? Yeni eklediklerimle devam edelim. Böyle bir Wet n Wild'ın Incognito diye bir kapatıcısı. Şu anda göz altında falan var. Üzerine pudra geçiyorum. Bu sayede pudrayı da kullanmaya başladım tekrar. Yani çok fena değil. Dolma falan yapıyor ilk etapta ama elimle dağıttığımda geri dağılıyor. Yani çok da kötü değil. Güzel bir ürün. Sevdim. Kapatıcımızla devam ediyoruz. Kapatıcım yoktu. Alacağım demiştim. Bundan sonra da tüpte olan bir ara çok popüler olan kapatıcı vardı ya. Onu alacağım. Çünkü bunu alırken de aklımda o da vardı ama 1 ile 2 numarası var. 2'yi bulamamıştım. Gelelim pudramıza. Pudra. Valla pudrayı kullandığımı nereden anlayacağız?
Ben bir fark göremiyorum. Neyse devam edelim. Belki daha da bir fark görürüz. Tünelin sonunda ışık çıkabilir. Buna da devam ediyoruz. Gelelim dudak ürünlerine. Bunları demiştim ama bunları hiç kullanmadım. Bunu açmışım sadece. Biraz küçülmüş. Yani çok kahverengi. Bir anda şeyim değişti ya, makyaj yapma isteğim tonları. Bunları bıraktım ya. Aslında mesela üstündeki başörtülü falan çok güzel olur. Ama dudağımdakini daha çok tercih ediyorum. Niye bilmiyorum. Dudağımdaki de bu Farmasi'nin ve bu çok az kalmış. Herhalde onları <laughs> bitiremeyeceğimi anlayınca bırakmışım. Bak bu kadar. Neredeyse onu. O yüzden buna devam edip bunu bitirmeyi, bunu pasif almayı tercih ediyorum. Atmıyoruz tabii ki. Sadece o tonlara daha çok istekli olduğum zamanlarda tekrar dönüş yaparız. Bu da Farmasi'nin bir rengi. Bunu neyle kullanıyorum? Bununla kullanıyorum. Bir de bir nemlendirici almıştım. Artık sonbaharda dudaklarım çok kuruyor diye. Bu üçlü yeni dudak favorimiz. Bunu sürüp sonra bunu sürüp bunu elimin içlere de dağıtıp üzerine de çok az minicik. Bunun ne olduğunu söyleyelim. Show by Pastel'in böyle bir gloss'u. Gloss da sürüyorum arası. İyice dağıtıyorum ama. Çok çünkü benlik değil gloss. Ama şu makyajım güzel değil. <laughs> Yine çok beğendim bunu. Yine sizin için makyaj yaptım. Dışarıda o kadar çok makyaj yapmıyorum. Gelelim parfümümüze. Parfüm bayağı kullandım ya. Bakalım. Sanırım şuralarda falandı. Yine az mı kullandım? Bu parfüm çünkü kalıcı bir parfüm değil. Bunu bitirmek istiyorum artık. Yeni bir parfüme geçmek istiyorum. İnşallah hep aynaya karşı da ayna vardı. İnşallah hep oraya bakmamışımdır. <laughs> Kameraya bakmışımdır. Evet. Başka far paleti. Geçen videoda sürekli far paletini maskara demek. Ya şöyle bir şey demiştim de bunu kullanıp bitmese de atacağım ama kıyamıyorum ya. Bir kere şu kısmına bir bakın. O kadar güzel bir palet ki burada. Evet, kullanmamış olsam da renklerin uyumu falan. Ayrıca şuradaki renkler de çok güzel.
Ya bu ayrı ayrı seviyorum. Artık şunu kullanamıyorum. Taşlaşıyor. Yine de ara sıra kullanıyorum. Hatta aydınlatıcı niyetine de kullanıyorum. Şu rengini çok seviyorum. Şu rengini çok seviyorum. Bu ikisi favorim. Şu zaten şey. Ayrıca ben geçiş renklerini çok koyu yapıyormuşum. Bunu geçiş rengi değil, pardon. Kriz çizgilerini kontrolü, gözün kontrolü ediyorum. Bunu kullanıyordum. Bu koyuymuş aslında benim için. Biraz bunu kullanayım. Ben atmayacağım ya. Devam edeceğim. Buna devam. Evet, başka far paletleri almak istiyorum ama el insaf yani. Ya hiç kullanmayacağım renkler hala var. Yani şunu mesela hem taşlaşmış hem de yani Allah aşkına ben bunu kullanacak bir insana benziyor muyum? Aa, bu kahverengiymiş ya. Ben yanlış mı görüyorum arkadaş? Şu renge bakar mısın? Onu kullanamam. Mesela şu cayır. Allah'ım, niye renkler tam çıkmıyor? Mor orada şey çıkıyor. Evet, bu renk. Ben bunu belki böyle ne bileyim böyle morarmış göz yapmak <laughs> istediğimde falan kullanabilirim. Bu rengini de bayağı kullanmışım gibi görünüyor. Acaba nasıl kullandım? Aslında güzel bir renk ama benlik değil. Neyse, buna devam edeceğiz. Yani bu arada eklediğim başka şey var mı? Bakıyorum, toparlarım artık. Arada sırada şunu da kullandım. Yani bir iki makyajda toz ürün kullanmam gerektiğinde, daha kalıcı olmasını istediğimde, bir tane düğüne giderken kısacası. Ben bunu seviyorum zaten. Revolution'ın bu paleti. Çok aydınlatıcısını çok kullanmıyorum ama kontürle. Bu da birazcık taşlaşmış. Bu arada güneş kremimiz. Size anlatmak istediğim buydu. Bak çok tatlı allığı. Ama işte sarı sim barındırıyor. Sarı şey pardon. Gold yansıması çok. Gördünüz mü? Şurada, şurada. Evet. Bu kadardı attığımız ürünler. Bunlar. Yeni eklediklerimini bahsettim.
Böyle. Çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz bana bir işaret gönderin. Yani böyle okey koyun, bir şey koyun. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Ben bu kanalı kitap kanalı olarak açmıştım. Haliyle benim 80 küsur takipçim, zaten 91 tane takipçim var. 80 civarı takipçim ben kitap okuyorum diye takip etti. Onlardan çok özür diliyorum. Kitap videolarım yine gelecek. Dediğim gibi işten <laughs> çıktım. Ve düzenli okuma yapmak istiyorum. Kitap videolarım tekrar gelecek. Çok özür diliyorum sizden. Gerekirse makyaj videosu için başka bir kanal açmayı ve oraya taşınmayı düşünüyorum. Bunu size bir sonraki videoda bildiririm. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu akşam çekiyorum. Biraz yorgunum. Bugün sinemaya gitmiştik. Gözlerimde bir yorgunluk görebilirsiniz. O yüzden sürçülisan ettiysek affola. Görüşmek üzere.